Peki Fatma Hanım'dan Melek Hanım'a geçiyorum. Melek bayağı beğendin sen.
Yok Kadir Bey, hani yok ben tadını hani daha şey yapayım aynen.
Ne bileyim. Ye- Ha, tadını almak. <laughs> O zaman sen devam et, ben Adife'den yorum alacağım.
Tamam.
Adife Hanım buyurun.
Taş kadayıf hiç yapmadım, yemedim. Ee, Fatma Hanım herhalde çok iyi biliyor ama içinde tarçın oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor.
Tarçınsız olmuyor, evet.
Yoğun aldım, evet. Hani
Bunun en büyük özelliği böyle eline aldığında çırt diye ses gelmesi.
evet, çıtır olmasını biliyorum.
Ve sıcak, evet.
Onu
Peki yanlış seçim diyor musun sen de?
e, çıtırlığı için evet yanlış seçim olmuş. Sıcak olması gerekiyordu. Ama iç harcını bilmiyorum, hiç yapmadım.
İç harcı olması gerektiği gibi.
İçinde zaten bir tek ceviz var, başka bir şey yok.
Bir ceviz olduğunu biliyorum ama tarçını bilmiyordum.
Ceviz ve tarçın.
Beğendin mi? Hoşuna gitti mi?
Hayır, beğenmedim. Yumuşak hamur olmuş. Çıtır olmamış.
Katılıyorum çıtırlığı konusunda. Çünkü bekledi e, şerbetin içinde bekletmemem gerekiyordu.
Peki Naciye Hanım siz nasıl buldunuz?
Evet, ben de iki defa yemiştim. Çıtır çıtır sıcak yemiştim Kadir Bey. Ama dediğim gibi çok e, damak tadıma uygun bir tat değil.
Beğenmedim.
Ama şey dediğim gibi galiba şerbetin içinde çok beklediği için ağzımda büyüdü.
Maalesef.
Yutkun yutar yani suyla yedim farkındaysanız zaten.
Ya, o kadar da değil yani de.
Ha, ağzımda büyüdü.
<laughs> O kadar da abartmayalım.
Tarçını tarçını da biraz fazla olmuş galiba.
Normalde benim yediklerimde daha fazla oluyor ama ben bugün
Neden Kayseri'nin şöyle bir asidesini falan yapmadınız?
Neyini?
Asidesini
aslında
Hayır, aside
falan.
aslı
tam tersi. Yine aynı eser.
Aside.
cam.
Cam tepsiye döküp de şöyle dilimleyip bol cevizli.
Ama o çok sıcak yenir.
Hayır, katılmıyorum. Aside sıcak yenen bir
O pişer,
Soğuk da
şey.
evet.
yeniliyor.
Hayır.
Soğuk.
Asıl o da o da mı yanlış bir seçim olurdu?
Biz soğuk da yiyoruz. Biz de yoğurt.
O da ay çok saçma olurdu. Bundan daha çok saçma bir seçim olurdu.
O zaman o tereyağı bayardı soğuk olsaydı.
Ben şu anda Adana'ya gittim buradan.
Naciye Hanım, ana yemekte cacık istiyorsunuz, tatlıda aside istiyorsunuz. Yapmayın lütfen.
Naciye Hanım daha ne istiyorsunuz ben anlamadım ki.
Onu sıcak sıcak yiyeceksin kaşıkla.
Ama senin seçimini de saçma buluyorlar.
O.
Hep de Hatice'nin ayağını kaydırmaya çalışıyorsun.
Ben
Bundan daha çok saçma olur.
hayır, kesinlikle kesinlikle Kadir Bey. Cam tepside de yedim.
Peki ama hani yanlış seçim olduğunu söylüyorlar.
Yani dilimleyip bol cevizli de yedim yani.
Evet, Melek Hanım'ın yorumunu merak ediyorum.
Kadir Bey sunum olarak çok güzel olmuş.
Melekciğim.
Ee, yalnız çok yumuşak olmuş. Şerbetini aşırı içine çekmiş. Boğuyor yani yutarken bile zorlanıyor.
Sen de mi suyla yuttun?
Aynen şey yapmıyor Kadir Bey. Yok yuttum da hani çok az da çiğneniliyor yani hamur olmuş bildiğiniz.
Şerbetini gayet güzel çek. Hamur değil. Bu tatlı hamur değil.
İşte çektiği için hani biraz daha çıtır oluyor ya.
Yani genel problem tatlının yumuşak olması,
Aynen.
Yumuşak olması.
Aynen, aynen, aynen.
hamur olmuş diyorsunuz. Hamurlu pişmemişliğinden mi?
Hayır. Yok.
Ha, çiğlik bir hamurluk değil, yumuşak olması.
Ç- yok, aynen.
Peki.
Biraz daha çıtır olması lazım.
Eline koluna sağlık, cidden yanlış bir seçim yapmışsın.
Afiyet olsun.
Yani e şimdi bazı tatlılar böyle mesela künefe dediğin sıcak gelmeli.
Evet.
Hı hı.
Peynir içinde erimezse bir anlamı yok. Şimdi bunun da seçtiğin zaman bunu ben sofraya götüreceğim ama bu sofraya gidene kadar ne hale gelir? Yemekleri evet ısıtabiliyoruz ki ben patates püresi de dahil diyorum ki kaşarını şimdi katmayın, ısıttıktan sonra koyun. Hani sofraya giderken usulünce olsun.
Evet.
Tatlının kötü bir tadı yok. Şerbetinin şekeri de gayet güzel. Kızarması da gayet iyi. Sadece yanlış seçim olduğu için şu an olduğu gibi gelmedi önümüze.
Evet.
Keşke mor lahanayı seçmeyip, soğan söğüşle uğraşmayıp bir tık daha
Aynen.
Aynen.
davet sofrasına tam gelebilecek, yani usulünce gelebilecek bir tatlı seçseydin.
Yani aslında o üç dakikayı kaçırmasaydım Ee, şu anda sadece soğukluğuna yorum yapabilirdik.
Ya da yöntemlerini araştırsaydın. Hani nasıl çıtır çıtır götürebilirim.
Evet.
Ama içinde bir hamurluk yok.
Yok.
Yani pişmemişlik, çiğlik yok.
Hamur değil.
Yok.
Gayet şekerinin şerbeti yerinde. Kötü bir tatlı değil, seçim yanlış.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık diyorum. Bence menüye de gayet iyi gitmiş.
Afiyet olsun.
Şerbetli bir tatlı olmuş.
Evet.
Evet.
Eline koluna sağlık. Her şey için
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
teşekkür ediyorum. Mutfakta da gayet güzel bir adaptasyonum vardı. Birlikte de güzel çalıştık. Her şey için teşekkür ederim.
Evet, çok güzel.
Evet, sıra geldi puanlamaya. Bakalım Hatice Hanım arkadaşlarından kaç puan alacak? Hatice'nin puanlara karşı tepkilerini çok merak ediyorum. O zaman haydi buyurun finale.
Her şey tam istediğim gibi çıktı. Sadece tatlımda herkese katılıyorum. Onu şerbette bırakmamalıydım. Bırakmasaydım daha çıtır olacaktı. O da nazar olsun.
Evet, puanlamayla karşınızdayız. Hanımlar buyurun puanlarınızı verin. Bakalım haftanın ikinci gününde toplam kaç puan ulaşacak Hatice? Yemeklerinle ilgili söylemek istediğim bir şey var mı son kez savunacağın?
Ee, yemeklerimin arkasındayım. İstediğim gibi olmuş. Sadece tatlımda birazcık aksaklık oldu.
Göz önüne almaları gereken bir şey var mı bugün sofrada ve yemeklerde?
O konuda tabii ki var. Yani fırına gitme sürem, yani arabaşı hamurunu süremin içinde yapmam, menünün dışında olması.
Ne var mesela? Menünün dışında.
Yani ben onları kırmadım. O hamuru yaptım gayet güzel bir şekilde. Onların da beni kırmayacağını düşünüyorum.
Evet. Adife düşünüyor.
Evet, haksızlık yapmak istemiyorum.
Adaletsizlik yapmam, yapmamak için mi yoksa...
Evet, adaletsizlik davranmak istemiyorum. Dünkü menüye bakaraktan şey yapmak istiyorum.
Naciye Hanım öyle, <laughs> Naciye abla öyle bir
Bugün birçok şeyim beğenildi ama.
Evet.
bakıyor ki bırakın benim yakamı artık.
<laughs>
Bir salın kadını.
Evet, çok kararsızım.
Ama kıyası olacak. Düne göre bugün daha çok beğenildi.
Evet Adife hazır mısın?
Evet.
Buyur ver puanını.
Puanım üç.
Evet üç puan geldi. Yine tahtasına yazmış çorba eksi.
Yaz.
Bir bana verebilir misin? Şöyle ekrana göstereyim.
Çorbayı beğenmiştiniz ama.
Yoğun buldum. Tavuk suyu yoktu, lezzeti yoktu. Tavuk suyunu yağlı kullansaydınız, şey tavuğu tüm kullansaydınız daha lezzetli olabilirdi.
Çorba eksi, arabaşı, bu ara sıcak mı?
Ara sıcağını beğenmiştim.
Ara sıcak artı, ana
Ara sıcak beğendim.
Evet, ana yemeğini beğenmiştim.
yemek artı, tatlı eksi.
Evet.
Peki arabaşı hamuru?
Hamuru yok.
Ana yemeğinize iki puan verdim. Öyle düşünün. Çok beğenmiştim. Naciye Hanım'ın, evet.
Ana yemeğe iki puan verdin, üç puan geldi.
Aa, aynen üç puan geldi.
Naciye Hanım'ın üç yemeğini beğendiğim halde üç verdim.
Ama bunun bir artısı olması gerekiyordu.
Size iki yemeğinizi beğendiğim halde üç verdim. Adaletli davrandım.
Naciye ablayla aranda bir fark olmasını bekliyor muydun?
Tabii ki fark olmalıydı. Ona da üç verdiniz, bana da üç verdiniz.
Ama onun ara sıcağının böreğini beğenmiştim.
Bugün tamam beğenmiştiniz ama nasıl iki yemeği?
Onun üç yemeğini beğendim. Sizin iki yemeğinizi beğendim.
Çorbayı da gayet güzel buldunuz ama tavuk konusunda yorum yaptınız. Ve bugün ben ekstra olarak e, arabaşı hamurunu döktüm ve fırına gittim.
Evet, lezzeti yoktu tavuk suyu kullanmadığınız için. Hı hı.
Fırın ağzı için. Olması gerektiği gibi yaptım.
Peki Naciye Hanımcığım buyurun siz verin, açıklayın puanınızı.
İki puan geldi.
Naciye Hanım, kısasa kısas yaptınız ama bu yemek sizinkinden çok daha lezzetliydi.
Asla hak etmiyordu. Evet.
Bekliyordum zaten. Kısasa kısa.
Kesinlikle kısasa kısası değil.
Kesinlikle öyle.
Arabaşı çorbanı çok koyu buldum. Yağlaman.
Beğenmiştiniz yağlamamı.
Yağlamanı beğendim.
İndirebilirsin ablacığım.
Yağlamanı beğendim.
Yağlamamı beğendiniz.
Ana, ana yemeğinin de lezzetini beğendim.
Tamam.
İki.
Zaten lezzetini beğeneceksiniz.
Ha iki.
Başka neyi beğeneceksiniz?
Şey, etini, eti sert. Daha farklı olabilirdi bu puanlama.
Şu masada ete sert diyen tek kişisiniz yalnız.
Ama evet, eti bana hafif, yani sert geldi. Benim de yorumum bu.
Bekliyordum zaten.
Ete puan vermedin mi?
Vermemiş.
Lezzetine bir puan ona, bir puan da yağlamaya verdim.
Peki yaptığım hamur, fırına gitmem, gitme sürem.
Onlar süre zarfının içinde
İç pilavı beğenmediniz mi?
Evet.
iç pilavını da beğenmedim.
Beğendim.
Hayır, beğenmedim. Beğenmedim.
Neyi vardı ki o kadar kötü müydü?
İç pilavını ne dedim? Kırılmış, pirinçleri kırılmış dedim.
Tamam, lezzetin, lezzetinde ne vardı?
Lezzet, lezzetine yani çok zaten
Yok, sıkıntı yok. Ben bekliyordum. Ee, tam da bugün de bu yorumu yapmıştım zaten. Naciye Hanım iki verecekti yani. Bu.
Peki Naciye abla e, yorumlarıyla puanlarının altını doldurabildi mi?
Hayır, dolduramadı.
tamam.
Kendi gününüzde kıyas etmeniz gerekiyor puanlamayla. Sizin dün birçok aksiliğiniz oldu. Hiç kimse istemez tabii ki ama ben bugün onun iki katı dışına çıktım ve emek verdim. Yani kusur.
Hepimiz emek veriyoruz. Emeğe katmayın bir.
Evet.
Emeği hepimiz veriyoruz.
Fırın ağzı yaptınız, fırına verdiniz Naciye Hanım.
Evet.
Ben o sürede yani ben bu riski alıyorum dedim. Ekip arkadaşlarıma bana sordular çünkü ne yapalım dediler. Yani riske giriyorum dedim. Ne olacaksa olsun dedim ve koşa koşa gittim. Koşa koşa bakın yani. Şu halimle demeyeceğim, bahane üretmeyeceğim. Koşa koşa gittim.
Tamam. Dün benim
İki değil. Dünkü menü ikilik bir masaydı bana göre ama bugünkü değildi.
benimki de ikililik kesinlikle bir masa değildi.
Aksiliğiniz olmasaydı evet değildi.
Kesinlikle.
Evet, Naciye abladan ama ben iki beklemiyordum Naciye abladan. Hani kesinlikle iki gelmez diye düşünmüştüm.
Ben bekliyordum. Bu haksızlığı yapacaktı çünkü.
İki geldi.
Hayır, haksızlık, haksız da davrandığımı düşünmüyorum Kadir Bey.
Peki Fatma Hanım buyurun. Peki. Evet Fatma Hanım, puanınızı merak ediyoruz. Buyurun. Kaç puan verdiniz?
Puanım
Teşekkür ederim.
dört puan geldi. Bayağı tezat oldu. ikiye karşı dört çevrildi.
Fatma Hanım'ın adaletli olduğunu mutfakta da söyledim zaten.
İndirebilirsiniz.
Yorumlarını beğendiğimde söyledim. Ee, yorumlarını da altını doldurdu. Kendisine teşekkür ederim. Hakkımı verdi.
Peki. Şimdi Adife'ye az önce sen üç verdiği için sinirlendin ama e, dün Fatma abla da Naciye'ye üç vermişti. Şu anda Fatma abla Naciye'ye verdiği puandan bir fazla puan sana verdi. Yani Adife'den bir farkı yok şu anda.
Fatma Hanım yani emeğine verdi o bir puanı.
Anladım.
Yemeklerinin lezzetine vermedi zaten.
Peki son puan Melek Hanım'dan geliyor. Bakalım toplam kaç puan ulaşacak Hatice Hanım. Melek Hanım buyurun açıklayın puanınızı.
Benim puanım dört.
dört puan da Melek Hanım'dan geldi.
Teşekkür ederim.
Toplamda on üç puana ulaştı Hatice Hanım.
Teşekkür ederim.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Kayseri'deki ikinci günümüzde tamamladık.
Afiyet olsun.
Gayet de güzel geçti. Yarın kimin evindeyiz? Fatma Hanım'ın evindeyiz.
Of.
Aman Allah'ım, hadi bakalım. Beş çocuklu hanımefendi, beş çocuğu nasıl büyütmüş? Yarın neler yapacak, tecrübesi konuşulacak mı hep birlikte göreceğiz. Naciye Hanım masada bir tek Fatma Hanım'dan ümitliydi. Bakalım yarın ümitleri yeşerecek mi yoksa solacak mı?
İnşallah, inşallah.
Hep birlikte göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.